Merhaba, bugün elimizdeki kaynaklara baktığımızda karşımıza oldukça sarsıcı bir bağlantı çıktı diyebilirim. Yani Türkiye'nin bugünkü temel meselelerinden biri, yaşlanan nüfus, düşen doğum oranları, işte Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın yıllardır süregelen o en az 3 çocuk çağrıları.
Evet, çok gündemde olan konular bunlar.
Peki ya tüm bu güncel tartışmaların kökeni tam 50 yıl önce Washington koridorlarında hani çok gizli damgasıyla hazırlanmış bir Amerikan strateji belgesine dayanıyorsa?
İşte bu ilginç bir iddia.
Kulağa ilk başta biraz şey gibi geliyor, hani bir komplo teorisi gibi belki ama incelediğimiz materyaller bizi tam da bu düşündürücü izleğe yönlendiriyor. Bugün işte Kissinger raporu olarak bilinen bu belgenin ne olduğunu, Türkiye'nin neden hedefteki 13 ülkeden biri olduğunu, iddia edilen uygulamaları ve bugünün demografik tablosuyla kurulan o çarpıcı bağlantıyı mercek altına alıyoruz.
Hı.
Hazırsanız bu konuyu biraz deşelim diyorum.
Merhaba. Tabii gerçekten de üzerinde durulması gereken bir konu bu. Çünkü bahsettiğin belge, yani resmi adıyla Ulusal Güvenlik Çalışma Muhtırası 200.
NSSM 200.
Evet, NSSM 200 ya da bilinen adıyla Kissinger raporu öyle sıradan bir rapor değil. 1974'te hazırlanıp Başkan Gerald Ford'a sunulmuş, Amerikan dış politikasının ve ulusal güvenlik anlayışının demografik trendlerle nasıl iç içe geçtiğini gösteren en net örneklerden biri.
Peki ne diyor kaynaklar? Amacı neymiş bu raporun tam olarak?
Kaynaklar raporun temel amacının başta az gelişmiş ülkeler olmak üzere dünyadaki nüfus artışının Amerikan çıkarları üzerindeki potansiyel olumsuz etkilerini analiz etmek olduğunu gösteriyor.
Amerikan çıkarları derken ne gibi çıkarlar?
Doğal kaynaklara erişim ve siyasi istikrar gibi konular. Yani bu tehdide karşı bir dizi önlem önermek aslında raporun işlevi.
Anladım. Yani doğrudan bir güvenlik meselesi olarak ele alınmış nüfus artışı. Peki kimler hazırlamış bu raporu? Hangi kurumlar var arkasında?
Hazırlayanlar listesi oldukça dikkat çekici. CIA var, Dışişleri Bakanlığı, Savunma Bakanlığı yani Pentagon ve belki de bu süreçte kilit rol oynayan USAID.
USAID yani Amerika'nın Uluslararası Kalkınma Ajansı.
Aynen. Raporun mimarı olarak da dönemin Dışişleri Bakanı ve Ulusal Güvenlik Danışmanı, yani çok etkili bir isim, Henry Kissinger'ın adı öne çıkıyor. Zaten raporun ismi de oldukça net, dünya nüfus artışının ABD güvenliği ve yurt dışı çıkarları üzerindeki etkileri.
İlginç, tam da Kıbrıs Barış Harekatı sonrası Türkiye'ye ambargo kararının alındığı günlerde, demek Washington'da bir yandan da bu çok gizli nüfus raporu tartışılıyormuş.
Peki raporun temel mantığı neydi? Yani neden bazı ülkelerdeki nüfus artışı ABD için bir tehdit olarak görülmüş?
Raporun ana argümanı şöyle özetlenebilir aslında. Az gelişmiş ülkelerdeki kontrolsüz ve hızlı nüfus artışı birkaç temel risk taşıyor. Birincisi, bu ülkelerdeki stratejik öneme sahip doğal kaynaklara, işte mineraller, ham maddeler vesaire olan talebi arttıracak ve ABD'nin bu kaynaklara istikrarlı ve uygun koşullarda erişimini zorlaştırabilecek.
Evet. Anladım. Kaynak meselesi yani.
Bir bu var. İkincisi, artan genç ve işsiz nüfus. Bu durum toplumsal huzursuzluklara, siyasi istikrarsızlıklara ve hatta potansiyel olarak Amerikan karşıtı hareketlerin güçlenmesine zemin hazırlayabilir endişesi var. Yani mesele sadece kalabalıklaşma değil, bunun Amerikan gücüne ve çıkarlarına olası etkileri.
Hı hı.
Bu yüzden rapor diyor ki ABD proaktif olmalı ve bu nüfus artışını kontrol altına almaya yönelik politikalar geliştirmeli.
Ve Türkiye'de bu potansiyel riskli ülkeler listesinde yer alıyor, değil mi? Hem de 13 hedef ülkeden biri olarak. Listede başka kimler vardı?
Evet, Türkiye o listede. Kaynaklarda geçen diğer ülkeler arasında Hindistan, Bangladeş, Pakistan, Nijerya, Endonezya, Filipinler, Tayland, Mısır gibi. O dönemde hem nüfusları kalabalık hem de stratejik önemi olan ülkeler var.
Türkiye'nin de bu listeye dahil edilmesi ilginç tabii. Jeopolitik konumu, kaynak potansiyeli, nüfus dinamikleri tarif edilmiş.
Rapor oldukça sistematik ve çok yönlü bir strateji ortaya koyuyor aslında. Yani sadece tavsiye değil, bayağı uygulanması hedeflenen bir eylem planı gibi. Bunları birkaç ana başlıkta toplayabiliriz belki.
Mesela?
En başta tabii ki doğum kontrol yöntemlerinin ve aile planlaması hizmetlerinin yaygınlaştırılması geliyor. Yani kontraseptiflere, gebeliği önleyici modern yöntemlere erişimin kolaylaştırılması, hatta ücretsiz hale getirilmesi temel bir strateji.
Anladım. Bu işin teknik boyutu diyelim ama insanları bunları kullanmaya ikna etmek de lazım herhalde. Sadece dağıtmak yetmez, değil mi?
Kesinlikle. İşte orada işin yumuşak güç boyutu devreye giriyor. Rapor, kitle iletişim araçları, işte radyo, televizyon, gazeteler ve eğitim sistemleri aracılığıyla yoğun bir propaganda faaliyeti yürütülmesini öneriyor.
Propaganda mı? Nasıl bir propaganda?
Özellikle okullara konulacak cinsel eğitim müfredatları üzerinden daha az çocuklu, yani küçük aile modelinin, modernliğin, refahın ve sorumluluğun bir göstergesi olarak sunulması hedefleniyor. Yani amaç, daha küçük ailelerin ideal olduğu algısını topluma yerleştirmek.
İlginç. Peki ya tam tersi? Yani kalabalık aileler, onlar nasıl gösteriliyor bu planda?
Ona da değiniliyor tabii. Raporda kalabalık ailelerin adeta cehaletle, geri kalmışlıkla, hatta sorumsuzlukla özdeşleştirilmesi gibi bir kültürel yönlendirme yapılması gerektiği ima ediliyor.
Yani sosyal normları ve kültürel değerleri de nüfus kontrolü hedefleri doğrultusunda şekillendirme amacı var.
Anlıyorum. Yani sadece teknik yöntemler ve hizmet sunumu değil, insanların düşünce yapısını, aile ideallerini de değiştirmeyi hedeflemişler. Peki ya bu ikna yöntemleri işe yaramazsa, daha zorlayıcı araçlar da var mıydı önerilenler arasında?
Olmaz mı? İşte orada işin daha sert yüzü ortaya çıkıyor. Rapor, ekonomik baskı unsurunu çok açık bir şekilde dile getiriyor. ABD tarafından sağlanan dış yardımların, ki o dönem birçok ülke için hayatiydi bu yardımlar, hedef ülkelerin nüfus kontrolü politikalarına ne ölçüde uyum gösterdiği şartına bağlanması öneriliyor.
Evet.
Yani nüfusunu kontrol etmezsen yardımı keserim mesajı verilmesi tavsiye ediliyor aslında.
Bu oldukça ciddi bir baskı aracı tabii. Başka ne gibi mekanizmalar düşünülmüş peki?
Bir diğer önemli nokta uluslararası kuruluşların kullanılması. İşte Birleşmiş Milletler Nüfus Fonu, UNFPA, Dünya Sağlık Örgütü, WHO gibi saygın uluslararası kurumların bu nüfus kontrolü politikalarının meşrulaştırılması, yaygınlaştırılması ve finanse edilmesi için birer araç olarak kullanılması gerektiği belirtiliyor.
Yani politikalar sadece ABD'nin tek taraflı bir dayatması gibi görünmesin diye küresel bir norm gibi sunulsun istenmiş.
Aynen öyle. Daha meşru bir zemin yaratmak amaçlanmış.
Bir de kaynaklarda okuduğum belki de en radikal ve insani açıdan en tartışmalı öneri vardı. Gıda yardımı meselesi. Bu doğru mu?
Evet, o kısım gerçekten de raporun en dikkat çekici ve en sert önerilerinden biri. Raporda açıkça nüfus kontrolü hedeflerine yeterince uymayan veya bu konuda isteksiz davranan ülkelere yönelik gıda yardımlarının bir baskı aracı olarak kullanılabileceği, gerekirse azaltılabileceği veya tamamen kesilebileceği ifade ediliyor.
Bu korkunç bir şey ama. Özellikle o dönemde gıda güvencesi zaten zayıf olan ülkeler için bu açlık tehdidi demek.
Kesinlikle. Bu hedeflere ulaşmak için ne kadar ileri gidilebileceğini göstermesi açısından çok çarpıcı.
Yani özetle karşımızda çok katmanlı bir strateji var gibi. İşin içinde hem ikna var, propaganda, eğitim, algı yönetimi, hem teşvik, aile planlaması hizmetleri, hem de zorlama, ekonomik baskı, gıda yardımı tehdidi. Hedef ülkelerin direncini kırmak için adeta her açıdan bir kuşatma planı sanki.
Aynen öyle. Stratejinin bu kadar çok yönlü tasarlanması, farklı koşullara ve direnç noktalarına karşı esneklik sağlamayı ve başarı şansını arttırmayı hedefliyordu belli ki. Yani hem bireylerin en mahrem kararlarını etkilemeyi hem de devletlerin egemenlik alanına giren politikaları şekillendirmeyi amaçlayan oldukça iddialı bir plandı bu.
Peki, Gelelim Türkiye'ye. Bu rapor ve önerilen stratejiler Türkiye'de nasıl bir yankı buldu? Yani uygulamaya konuldu mu? Elimizdeki kaynaklar bu konuda ne diyor?
Kaynaklar özellikle 1970'lerden itibaren ve 1980'ler boyunca Kissinger raporunda çizilen çerçeveyle oldukça uyumlu bir şekilde Türkiye'de yoğun ve yaygın aile planlaması programlarının hayata geçirildiğini gösteriyor. Bu süreçte raporun hazırlayıcılarından olan USAID'nin,
Amerikan Kalkınma Ajansı'nın.
evet, USAID'nin hem finansal kaynak sağlama hem de teknik destek verme açısından çok aktif rol oynadığı belirtiliyor.
Ne gibi somut uygulamalar vardı peki bu dönemde?
Çok çeşitli uygulamalar var tabii. Doğum kontrol hapları, spiraller yani rahim içi araçlar, RIA dediğimiz ve kondom gibi modern kontraseptif yöntemler yaygınlaştırıldı. Bunların temini kolaylaştırıldı. Hatta çoğu zaman sağlık ocakları ve kurulan aile planlaması merkezleri aracılığıyla ücretsiz olarak dağıtıldı.
Hı hı. Bu hizmetlerin sadece şehirlerde değil, en ücra köylere kadar ulaştırılması için özel bir çaba sarf edildiği anlatılıyor. İşte gezici ekipler, bilgilendirme toplantıları, sağlık personeline verilen eğitimler. Bayağı organize bir yapı kurulmuş anlaşılan.
Hatta bir kaynakta okumuştum, Türkiye'de kullanılan doğum kontrol araçlarının çok büyük bir kısmının dış kaynaklı olduğu belirtiliyordu. Doğru mu bu?
Evet, o veri oldukça çarpıcı. Bir kaynağımıza göre 1990'ların ortalarına geldiğinde dahi Türkiye'de kullanılan doğum kontrol araçlarının yaklaşık %90'ı USAID finansmanıyla temin ediliyormuş.
%90 mı? İnanılmaz bir rakam bu.
Evet, %90. Bu dış etkinin boyutunu ve programın ne kadar yaygınlaştığını göstermesi açısından gerçekten inanılmaz. Neredeyse tüm pazarın dışarıdan desteklendiği anlamına geliyor bu. Bu işin tıbbi ve lojistik tarafı diyelim. Peki yasal düzenlemeler ne oldu? Ya da kültürel atmosfer, oralarda da bir değişim yaşandı mı bu dönemde?
Evet, o alanlarda da önemli adımlar atılmış görünüyor. Kaynaklar özellikle 12 Eylül 1980 askeri darbesi sonrasında yapılan yasal düzenlemelere dikkat çekiyor. Bu dönemde kürtaj yasal hale getirildi ve aile planlaması hizmetlerinin sunumu daha sistematik, yani devlet kontrolünde bir yapıya kavuşturuldu. Bu da tabii nüfus kontrol politikalarının uygulanmasını kolaylaştıran önemli bir yasal zemin oluşturdu.
Kültürel boyutu da ilginç tabii. Şu geniş aile yerine çekirdek ailenin özendirilmesi meselesi.
Kesinlikle. Pratik uygulamaların yanı sıra o dönemin genel atmosferinde kentleşme ve modernleşme söylemiyle birlikte çekirdek ailenin yani anne, baba ve az sayıda çocuktan oluşan ailenin sürekli olarak idealize edildiği belirtiliyor.
Nasıl yani? Nerelerde mesela?
İşte televizyon dizilerinden reklamlara, ders kitaplarından kamu görevlilerinin söylemlerine kadar birçok alanda bu model övülürken, Geleneksel geniş aile yapısının, hani dedelerin, ninelerin, amcaların bir arada yaşadığı o yapının adeta istenmeyen, modası geçmiş, hatta kalkınmanın önünde engel gibi sunulduğu bir kültürel iklim yaratıldığına işaret ediliyor.
Anlıyorum. Yani toplumsal değer yargıları da bu yönde dönüştürülmeye çalışılmış.
Aynen öyle bir çaba var gibi görünüyor.
İşte tam da burada tüm bu anlatılanların bugüne nasıl bağlandığı o kritik noktaya geliyoruz sanırım. Bunca yıllık politikalar, uygulamalar, kültürel yönlendirmeler, sonuçları ne oldu peki? Türkiye'nin nüfus yapısı nasıl etkilendi tüm bunlardan?
İşte burası meselenin belki de en can alıcı kısmı. Elimizdeki kaynaklar tüm bu uygulanan nüfus kontrolü politikalarının tabii ki Türkiye'nin kendi iç dinamikleriyle, yani ne bileyim hızlanan kentleşme, kadınların eğitim ve iş gücüne katılımının artması, yaşam standartlarındaki değişim gibi faktörlerle birleşerek Türkiye'nin doğurganlık oranlarında tarihi ve dramatik bir düşüşe yol açtığını iddia ediyor.
Dramatik bir düşüş mü? Rakamlar ne diyor?
Rakamlar gerçekten de bu iddiayı destekler nitelikte. En temel gösterge kadın başına düşen ortalama çocuk sayısı, yani toplam doğurganlık hızı dediğimiz oran, bir nüfusun kendini yenileyebilmesi için, yani uzun vadede azalmaması için bu oranın en az 2,1 olması gerekiyor. Buna yenilenme eşiği diyoruz.
Evet, 2,1.
Türkiye'de bu oran özellikle son yıllarda bu eşiğin çok altına düşmüş durumda. Güncel verilere göre bu oran 1,48 seviyesine kadar gerilemiş.
1,48 mi? Bu nüfusun kendini yenilemesi için gereken 2 virgülün çok çok altında. Yani bu nüfusun sadece durağan kalması için bile yetmiyor. Aksine küçülmeye doğru gittiğinin çok net bir sinyali. Gerçekten çok çarpıcı bir rakam bu.
Evet, oldukça çarpıcı ve tabii uzun vadeli sonuçları olan bir durum bu. Bu düşük doğurganlık oranı Türkiye'yi hızla yaşlanan bir toplum haline getiriyor. Genç nüfus oranı azalıyor, yaşlı nüfus oranı artıyor. Kaynaklarda atıfta bulunulan Habertürk yazarı İdris Kardaş da bu tehlikeye sık sık dikkat çekiyor zaten.
Hı hı.
Elimizdeki TÜEK ve Birleşmiş Milletler projeksiyonları ise geleceğe dair oldukça düşündürücü, hatta kimilerine göre endişe verici senaryolar çiziyor.
Ne diyor bu projeksiyonlar peki? Gelecekte Türkiye nüfusu ne olacak bu gidişle?
Eğer mevcut demografik eğilimler, yani bu düşük doğum oranları ve artan yaşlı nüfus oranı aynı şekilde devam ederse, yüzyılın sonuna doğru yani 2100 yılında Türkiye'nin toplam nüfusunun bugünkünün çok altına düşebileceği öngörülüyor.
Ne kadar altına?
Farklı senaryolara göre tahminler değişmekle birlikte nüfusun iyimser bir tahminle 54 milyon, daha karamsar bir senaryoya göre ise 25 milyon gibi seviyelere kadar gerileyebileceği hesaplanıyor.
54 milyon, hatta 25 milyon.
Bu, bugünkü nüfusun neredeyse yarısı ya da üçte biri demek. Bu inanılmaz bir şey. Yani bu ülkenin sosyal yapısından ekonomisine, iş gücü piyasasından sosyal güvenlik sistemlerine, hatta savunma gücünden kültürel dinamiklerine kadar her şeyi kökten değiştirebilecek bambaşka bir Türkiye tablosu anlamına geliyor. Kaynaklar bu potansiyel etkilerden bahsediyor mu?
Evet, bu senaryoların potansiyel sonuçları üzerinde duruluyor tabii. Yaşlanan nüfusun sosyal güvenlik sistemleri, işte emeklilik, sağlık harcamaları üzerindeki yükü arttıracağı, çalışan aktif nüfusun azalacağı, bunun ekonomik büyümeyi yavaşlatabileceği, bölgesel dengesizliklerin artabileceği gibi risklere işaret ediliyor.
Anlıyorum.
Aynı zamanda genç nüfusun dinamizminin ve yenilikçi potansiyelinin azalması gibi daha soyut ama yine de önemli sonuçları da olabileceği belirtiliyor.
Başka hangi veriler var bu tabloyu destekleyen? Mesela evlenme yaşı, ilk çocuk sahibi olma yaşı gibi. Onlarda durum ne?
Onlarda da belirgin değişimler var. Örneğin yıllık nüfus artış hızı son yıllarda rekor düzeyde düşmüş. 2021'de binde 12,7 olan hız 2024'te binde 3,4'e kadar gerilemiş. Bu çok keskin bir frenleme.
Binde 3,4. Çok düşük.
Çok düşük, evet. İnsanların evlenme yaşı da yükseliyor. Ortalama ilk evlilik yaşı erkeklerde 28,3'e, kadınlarda 25,8'e çıkmış. Daha da önemlisi ortalama ilk anne olma yaşı 29,3'e ulaşmış. Yani insanlar hem daha geç evleniyorlar hem de daha geç ve daha az sayıda çocuk sahibi oluyorlar.
Bir de şehirleşme faktörü var sanırım.
Kesinlikle. Nüfusun çok büyük bir kısmı, yani %88 gibi devasa bir oranı zaten doğum oranlarının yenilenme seviyesinin çok altında olduğu şehirlerde yaşıyor. Kırsalda durum biraz daha iyi olsa da genel gidişat bu yönde maalesef.
İşte tüm bu veriler ve projeksiyonlar ışığında bakınca, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın 2008'den beri ısrarla en az 3 çocuk tavsiyesinde bulunması, hatta zaman zaman 5 çocuk demesi ve son olarak 2025'in aile yılı ilan edilmesi gibi adımlar çok daha farklı bir anlam kazanıyor sanki, değil mi?
Kesinlikle. Kaynaklar tam da bu noktaya dikkat çekiyor zaten. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın ve hükümetin yıllardır sürdürdüğü nüfus artışını teşvik edici söylem ve politikalar, işte doğum yardımları, kreş destekleri, aileye yönelik vurgular vesaire, sadece bugünün demografik sorunlarına, yani yaşlanan nüfus, sosyal güvenlik açıkları gibi sorunlara bir çözüm arayışı olarak değil, evet, aynı zamanda doğrudan bu anlattığımız tarihsel arka plana, yani Kissinger raporu ve sonrasında uygulandığı iddia edilen o dış kaynaklı nüfus kontrolü politikalarına bir tepki, bir tür karşı hamle olarak yorumlanıyor.
Sadece bugüne değil yani. Evet.
Kaynaklarda Erdoğan'ın bu geçmişteki politikaları eleştirirken kullandığı Türk milletinin kökünü kazımayı hedefledi gibi oldukça sert ifadelere de rastlıyoruz. Bu açıdan bakıldığında mevcut politikalar sadece geleceğe yönelik bir yatırım değil, aynı zamanda sanki geçmişte bir hesaplaşma, o dönemin politikalarının etkisini tersine çevirme çabası olarak da okunuyor.
Bu durum, uluslararası ilişkilerin, jeopolitik hesapların ve uzun vadeli stratejik planlamaların bir ülkenin en temel dinamiği olan nüfus yapısını bile ne kadar derinden ve ne kadar uzun süreli etkileyebileceğinin çok çarpıcı bir örneği aslında. Yani 50 yıl önce atıldığı iddia edilen bir adımın bugün bambaşka sosyoekonomik ve politik sonuçlar doğurabildiğini görüyoruz. Belki de o adımı atanların bile tam olarak öngöremediği sonuçlar bunlar.
Gerçekten de üzerinde uzun uzun düşünülmesi gereken bir nedensellik zinciri var gibi duruyor. Bugün elimizdeki kaynaklar üzerinden oldukça derin ve hassas bir konuya girmiş olduk aslında. 1974'te ABD'nin kendi çıkarları doğrultusunda hazırladığı öne sürülen bir raporun, Türkiye gibi ülkelerde on yıllarca süren ve hatta devlet politikası haline gelen uygulamaları tetiklediği veya en azından ciddi şekilde etkilediği iddiası var ortada.
Evet, iddia bu yönde.
Ve bu uygulamaların diğer tüm toplumsal ve ekonomik değişimlerle birlikte bugün Türkiye'nin en önemli sorunlarından biri olarak kabul edilen yaşlanan nüfus ve rekor düzeyde düşük doğurganlık oranlarının temelinde yatan önemli faktörlerden biri olduğu öne sürülüyor. Çok düşündürücü.
Kesinlikle bu inceleme bize tarihin sadece geçmişte kalmadığını, bugünü ve geleceği de şekillendirmeye devam ettiğini bir kez daha gösteriyor bence. Aynı zamanda bir ülkenin demografik geleceğinin sadece iç dinamiklere değil, küresel güç dengelerine ve stratejik hesaplara da ne kadar açık olabileceğini ortaya koyuyor.
Hı hı.
Geçmişte atılan adımların on yıllar sonra nasıl beklenmedik, belki de istenmeyen sonuçlar doğurabileceğini anlamak, bugünkü politikaları ve geleceğe yönelik planları değerlendirirken kritik bir öneme sahip. Bu tür bağlantıları kurmadan bugünü tam olarak anlamak pek mümkün görünmüyor açıkçası.
Peki siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Elimizdeki kaynakların ortaya koyduğu bu iddialar ve bağlantılar zinciri hakkında ne hissediyorsunuz? Bir ülkenin demografik kaderi üzerinde dışarıdan gelen bu tür uzun erimli stratejik planların ve müdahalelerin etkisi sizce ne kadar belirleyici olabilir? Ve belki daha da önemlisi, bir toplum olarak geçmişte uygulandığı iddia edilen ve bugünü bu denli derinden etkileyen politikaların mirasıyla nasıl yüzleşmeli, bu mirası nasıl yönetmeli ve geleceğimizi nasıl daha bilinçli, daha kendi irademizle şekillendirmeliyiz? Bunlar üzerine hep birlikte kafa yormamız gereken zor ama önemli sorular sanırım. Bir sonraki derinlemesine incelememizde tekrar buluşmak üzere.